Lan ben zıplamayacaktım. Olmadı. Başaramadım abi.
Başaramadık abi.
Başaramadım abi.
<laughs> Gel abi.
<laughs>
<laughs>
İlk defa ilk oyunumuz 8 parmak. Hadi bakalım. Şimdi ayarlar tam oturmadı.
Oynat bakalım.
Oyun içi belki böyle ayarları da değiştirebilirim, biliyor musun? Zaman zaman ayarları oturtmaya çalışırım. Şu an hiçbir şeyi ayarlı değil. Sadece butonları yaptık.
Halledersin ya. Sıkıntı olmaz ondan.
Aynen. Bakalım nasıl olacak.
8 parmak. <laughs>
Hadi bakalım. Parmaklarımız inşallah birbirine girmez. <laughs>
Vay. Yaptıkları günah zaten baştan aşağı. İnsanların zamanı yok ki. O kadar çok çeşit sayabilirsin ki var ya.
Aa, benim bu ayarlara baya baya bir yapmam lazım.
Yavaş yavaş.
Bu şekilde daha çok zorlayacak beni. Baksana atlayamadık bile.
Vallahi ben
Uçuşu bile yapamadım.
ondan dolayı mı?
Hmm. Yerler değişti, elimin şeyi değişti.
Ya 8 değil de 6 yeter ya. Veya tableti bir tık küçültebilirsin. Veya S7 Ultra ile oynarsın. O harika bir telefon. 6, 6.9 inç hatta. Tablete bile gerek yok.
Diyorsun. Aa, önümüze adamlar indi.
Sağında ses var. Herhalde. Aynen. Bitti abi. İnşallah rütbe kasmıyordur ya. Vallahi üzülürüm yoksa.
Neydi kasmaz?
İnşallah rütbe kasmıyordur adam. Arap da yani. Hile değil yani.
Ha.
Hile olmayan Araplar iyidir.
Tamam boş ver ya.
Üzülürüm vallahi. Öbür dünyası da var. Orada görüşürüz vallahi. Abi sana botu istersin hemen.
Bot eli adam.
Adam bak geliyorum hemen.
Ulan kaçırdım, vuramadım. Parmaklarım birbirine girdi. <laughs> Adam gördüm, heyecanlandım.
<laughs>
Yok ha, heyecanlandım değil de.
Bence bot o ya. Ben botlardan anlarım. O bir kere sıkıyorsun. Aa orada yatıyor abi, bot değil herhalde. Vur onu. Önünde.
Ulan yanlışlıkla zıpladım.
<laughs> Helal. Ben de M16 var zannediyorum.
<laughs>
Bir kere bastım. Diyorum niye ateş etmiyor. Sana silah vereyim istersen. Ne var sende?
Ne silah ya. <laughs> Kardeşim bu neymiş böyle?
M7.
<laughs>
Hiç mi oynayamıyorsun?
Ya hiç mi oynayamıyorsun derken oynayabilirim canım. Da işte görüyorsun ya.
<laughs>
Adama şey sıkacağız. Zıplıyorum böyle parmak değiyor yanlışlıkla.
Ha. 6 yetmez mi 8'e nazaran?
Yeter.
<laughs> Altı bot gibi oynamaya gerek yok.
<laughs>
<laughs> Düşünsene arkadaşın geliyor misafirliğe. Yanında PUBG diyor 8 parmak. Adam ne yapıyor bu der.
Ben 4 denedim, parmaklarım nasıl ağrıdı var ya. Telefon tutuyor mu bir yandan jiroskop var diye.
Hı.
Millet bir de şey yapıyor. iPhone 8 Plus'ta falan 4 parmak oynuyor herkes.
Ne?
4 çok zor geliyor bana.
İyi tamam, hadi bu oldu. Hadi bunu vurduk. Bir şekilde oldu yani.
Güzel.
Tam olmadı da istediğimiz gibi olmadı.
Yaptın.
Serileşmem lazım biliyor musun? Daha tam şey değil. İlk elim daha.
Ben olsam ambar oynardım. Ben klasik hayatta girmem yeni bir şey sanınca.
Ambarda hiç yapamam ki.
Ben çok ambar oynuyorum ya.
Bu şekilde oynayamam kardeşim.
Benim hayatım ambar.
Adam diyecek o sezon 8 Fatih'e bak, yaptı oyuna bak. <laughs> Bir de öyle laf yeriz.
Boş ver ya.
Hı?
Şey, kariyer sonucun kapalı değil mi?
Ne kapalı değil mi?
Kariyer sonucun. Kimse görmez aldığın kili.
Kardeşim. Ya o sorun değil canım. Ambardakilerini diyorum.
Ya onlar demeyecek. Boş ver.
Dur ya, alışırız.
Senin M24'ün çok iyi ya. Sen beni var ya her türlü alırsın. Fark atarsın resmen.
Ama burada biraz zor. Yani bu şekilde biraz zor.
Yani. Sen niye dört parmak gitmiyor? Onun tableti seninkiyle aynı boyda. O da hatta yeni almış senin tabletini.
Ya zaten 4 oynuyorum da. Kendimi geliştirmek istiyorum. Kardeşim şimdi hep aynı kaldın mı ne anlıyorsun ki? Geliştirmek lazım insan kendini.
Ha,
Öyle değil mi?
doğru. Parmakların ağrır ya en kötü.
Ha?
Parmakların ağrır en kötü. Ona sıkacaktım da sıkmadım niyeyse ya.
Sıksaydın.
Şöyle iki parmakla sıkıyorlar ya. Bunu yapmayı deneyecektim. Tablette kolay mı şey böyle seri şeyler?
Ha? Ya benim işte sıkıldığım konu yani zorlandığım konulardan biri oydu tablette.
<clears throat>
Sebep ne biliyor musun?
Hı.
Seri aslında yapabilirim de. Şimdi ben ateş etmeyi sağ taraftan yapıyordum, tamam mı? Böyle adam koşarken mesela sağdan yapıyorum ya. Sağdan da eğim alıyorum. Bu sefer o iki parmak şey oynamıyor birbirine.
Senin solda dürbün açma var zaten.
Sinkron olmuyor.
Onu videoda görmüştüm.
Hı hı, aynen. O kötü.
Gameplay videosunda görmüştüm. O sağda şey var. Aynen. 8 parmak mı oynadın alt 9'a çıkmak için?
Yok be, daha ilk oyunum bu.
Ha, değil mi yani, tamam.
Daha ilk oyunum bu.
İzleyiciye girecektim de sizin maçınız demek ki bitmiş. Ya tam eve geldiğim gibi açtım telefonu.
Hı.
Dedim bakayım ne yapıyor ne diyor.
Yok canım, Avrupa'da girmem bu şekilde, adam ayarlarımı yapamamış. Daha sağa solu göremiyorum. Ya bu biraz zaman alır benim. Şimdi beyin de önemli biliyor musun? Alışmış ya öbür şeye, sürekli öbür şeye basıyor. Mesela dürbün kapatacağım, zıplamaya basıyor.
<laughs>
Tablete mi geçti şimdi?
Hmm.
Hiçbir fikrim yok.
YouTube'da onları izliyorum. Onları çünkü oyun zekası güzel. Bak ben çok rushlıyorum. Onlar hiç rushlamaz mesela.
Ya şimdi zaten mantık Rush'ta değil kardeşim. Çünkü bak Rush'ta ne biliyor musun? Kötü denk gelir adam seni finishler.
Ha.
En azından hani biraz orta mesafe girdin mi
Burada çok şey girmişler bak.
Düşman görüldü.
adam da kaldırabiliyorsun. Kazandığın puandan da olmuyorsun. Mantık yok yani. Öyle de 5 kill alırsın. Rush oynarsan. Win'i oynasan da 5 kill alırsın. Artı üstüne bir de puan alırsın. Her türlü avantajdasın yani.
Buraya komple girmişler. Ya ama onlar şimdi bak sen öyle diyorsun da onlar şimdi elmas rütbesinde oynuyor bir de. Elmas rütbesinde oynasak biz çok rahat alırız onları. Bizim elmas rütbesinde de oynamayı bir bilen yok yani. Böyle biri vursun, iki vursun, üçüncü pusar da üçüncü vuramıyorsun artık da.
Ya orası öyle. Hmm.
Onlar elmas liginde oynuyor. Hepsini ben gittim ligine baktım. İzliyorum kendi kendime sinirleniyorum. Burada adam vurmuşlar.
Ses geldi.
Vardı ses geldi.
Karşı binada galiba. Üstünde bir yerde olsa. Aynen burada bir yerde.
Ben çatıdan çatı attım. Rushlama abi.
Ha, rushlayacağım ya mecbur. Biraz öğrenmem lazım.
Ben şöyle...
Üstümde ya adam.
Tamam. Ben de işte üstüne zıplamak için gidip bekliyorum. Bekliyorum. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Abi bak <laughs> şuradan
Neredesin ha? Camdan mı atladın?
Düşman görüldü.
aynen şuradan buraya girdim.
<laughs>
<laughs> Hello bro. <laughs> Çok güzeldi ya. <laughs> Konuş lan Arap. <laughs>
Konuş lan Arap.
Hadi arkadaşın gelsin hadi sıkıldık hadi arkadaşın çağır. Oğlum seni burada arkadaşın çağırmayacaksın. <laughs> Ama çok tatlı pusuyordu ya. Arkadaşı geliyor. Dur abi bitirme bitirme bak.
Düşman görüldü.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Altına bot geldi.
Arkadaşı kalırsın.
<laughs> Ulan ya.
Arkadaşını mı vurdun sen bunu?
Evet. Ulan korktum kim sıkıyor.
Yok kardeşim benim alışmam var ya daha.
Kaç gündür
Oho. <laughs>
Kaç gündür oyun atmıyoruz ya doğru düzgün. Bileğim çok kötü ya.
Normal.
Adam vuramadım az önce.
Normal.
Silah bir de full.
Normal.
Bana 4x falan lazım daha şaka gibi.
Aslında sağ eli belki iki parmak kullansam daha rahat edeceğim.
Nasıl yani? Sol dört parmak mı oynayacaksın?
Aha. Sol dört parmak, şey sağ taraf üç parmak.
Şey mi yapacaksın? Birine eğilme, birine eğilme, birine yatma, birine dürbün açma falan mı?
Birazdan videosunu atarım, görürsün. <laughs>
Aynen. YouTube'a mı atacaksın?
Bilmiyorum, bu şekilde atmam herhalde de.
Aha.
<laughs> Bu şekil biraz berbat. Tabi belli de olmaz yani, sonuçta ilk oyunumuz değil mi?
<laughs>
Kimse kusurumuza bakmaz. Daha bunları şey yapacağız.
Bence de.
Oturtacağız tam yerine.
Aha aha aha. Mevzu var abi gel.
Ulan koşamıyorum bile, zıplayamıyorum. <laughs>
<laughs> Kapıyı aç Veysel Efendi, biz geldik. Abi şöyleler.
Düşman görüldü.
Kafa atma. Şunu alsın bir içine. Kardeşim şunu da tutarsan. Dışarı bomba atmış olabilirim. Aynen dışarı atmışım baksana.
Lan ben zıplamayacaktım. Olmadı. Başaramadım abi.
Başaramadık abi.
Başaramadım abi.
<laughs> Gel abi.
<laughs>
Bak abi hile olmayınca çok, çok tatlı oluyor bunlar işte. Hile olunca bozuyor ya.
İnsan vurmaya da kıyamıyor ki bunları şimdi.
Aynen.
Ona gene zıpladım lan.
Çok masumlar.
Gene zıpladım lan.
<laughs>
Hele bir dur, sen de herkesi vuruyorsun, bir elimiz arasında.
Ya harbi ya, bir sakin ol. Sana da geleceğiz çocuk adam.
Ay, bot gibi oynadım lan. <laughs>
Ben de şu an bot gibiyim ya. Of Hamit. Ya ben bunu da kıyamayacağım.
Lan benim bir de 5 kilim varmış. Bu şekilde ben 5 kilim aldım. Hayret. Geç bot vurduk değil mi?
Benim altı. Bitirmeyeceğim bitirmeyeceğim. Yazık ya. Bak yere attı bak. Ay kıyamam.
Düşman görüldü.
<laughs> Abi zıpla zıpla baksana.
Valla ben affetmem, ben geliyorum kardeşim.
Düşman görüldü.
<laughs> Vur vur.
Benim antrenman yapmam lazım.
Şair aslanım. Abi sen arkadakini vur.
Düşman görüldü.
Yok kardeşim.
Ha gayret. Olacak.
Bak gene zıpladım.
<laughs> Nereye kaçıyorsun?
Scope kapatacağım, zıplıyorum haberi.
Zıplamayı küçülsene biraz.
Ha?
Veya parmak değiştir.
Yok, o ondan değil ya. Alışkanlık eskinin. <laughs>
Ay, çok kötü oynuyorum ya. Dürbün yok değil mi zaten?
Spreylerim de çok beter biliyor musun? Hiç şey yapamıyorum şu an. Denk getiremiyorum böyle.
Jiroskopsuz sprey atmak zaten zor değil mi?
Jiroskopsuz. Valla bilmiyorum.
Aynen.
Tablet bilmiyorum, ben iyiydim ya. Hani alışma meselesi şimdi, ilk oyunumuz yani, artık bunun da şeyi olmaz. Şimdi benim oturmam, ondan sonra oyuna bakış açım, bunlar hep önemli biliyor musun?
Ya olmaz.
Bunları daha hiçbirini ayarlamadım yani.
Heyecan yok işte.
Şu an paldır küldür girdik işte oyuna.
Nasıl?
Hı?
Ayarlıyor mu bir de?
Tabii canım, oturmam olsun, şey olmam olsun, nasıl oturacağım, tablet nerede duracağım.
Ben oturarak hayatta oyun oynayamam.
Öyle mi?
Ben yatakta böyle uzanıyorum.
Ama sen Jiro'da kullanıyorsun şimdi. Jiro'da belki biraz daha şeydir, rahattır.
Jiroskop'ta çok zor olmuyor ya. Bir şey benim için şu an sadece telefon önemli ya. Kulaklığım Samsung'un yanında verilen o gayet güzel. Ben memnunum.
Hmm.
15-20 liralık olsa da güzel ses veriyor. Telefon sıkıntı şu an. Ay, var. Önümüzde. Gel lan.
Lan.
Çocuk adam. Yine çocuk adam mı? Başaramadık abi.
Ulan birini bırak ben vurayım. O kadar şey yaptım burada.
Ya aşağıdaki adamlar var daha. Neyi başaramadın? Çift attım onu kullanamıyorum ya.
Uhu. Çok mükemmel oynuyorum. Aynı bot. Yeni başlayanlar gibi vallahi billahi bir görsen.
<laughs> Ya benim dürbünüm yok abi. Dürbün yokmuş. <laughs> 3x'le oynayamıyorum ben.
Yeni başlayan adamlar gibi oynuyorum yemin ederim.
<laughs>
Ne lazım sana? 4 mü lazım?
4, 6, 8, 15 ne varsa.
Gel vereyim. Gel. M762 de kullanmıyorum zaten.
Araba, araba. Dur birader.
Sen mi aldın lan bunları da?
Yok ya sen aldın bir tanesini valla.
Vallahi. Aferin lan bana.
He ben aldım.
4x spray attım M762 ile.
<laughs>
Hadi bakayım. Aslanım İbom benim.
Sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Sen bu oyunu biliyorsun İbo ya. Şuradaki kompu alayım bari.
<laughs>
Ha gitmiş.
Ha pardon. Aldım aldım. Ay verdim pardon.
Tamam sorun değil. Al 4x'ini attım buraya.
Bende var zaten.
8x'i atıyorum buraya.
Oo 8x. Oh my life. O zaman ben bir Kar 99 geçeyim.
Hadi bakayım. 99 ne lan?
Yeni Kar 99 var. Ona geçelim.
Çekil.
Hop.
<laughs>
Patlat onu. <clears throat> Çok kastı. Niye kastı? Adam mı var?
Tamam. Kardeşim çantanın yeri bile değişti.
Kaç kill? Kaç kill var?
Şu an 9.
İyi Allah bereket versin. Bereketini gör.
Vallahi bilmiyorum nasıl aldık. Ben de şaşırıyorum şu an.
<laughs> Biz oynuyoruz bu oyunu ya.
Yani bu oynayışa bu kadar kill çok. Yani hak etmedik. Al sen ya.
Vallahi jiroskoplara bak.
Ben ne yapacağım? Ben oynamayı bilmiyorum zaten. Ben yeni başladım abi bu oyuna.
Almışlar zaten abi ne getirip de seni. <laughs> Bak gidiyorlar.
Aha gidiyor.
Ya o eseler ne kardeşim? Nereden?
Bunlar da yeni yeni ineceğiz işte.
Bayağı kaçtılar ya. Şu tarafa doğru. Ha yukarıda da bir var.
Çocuk adam neredesin?
Aa benim ekranda karardı. Kötü oldu.
Ağaçlardan gözükmüyor ki abi adam o tepede %100. Şey var ya.
Ya o herhalde bot ya. Bot gibi sıkıyor. Aha arka var. Abi biz nereye oynayak?
Sana mı atıyor?
Yukarıya mı oynayak önce? Yukarıya oynayak. Yukarıdan aşağı inelim.
Sen yukarı ben arkaya.
Öyle mi yapalım? E ben ölürüm ama. <laughs> Ben ölürüm ama.
Nasıl vurursun ya? <laughs>
Ha araba var. Geliyor.
Çocuk adam ölsene ya.
Gördüm adamları.
Atladı ölmedi yine. Aa, sen bu spor yapıyorsun ya.
Öbürleri ne oldu?
Allah bilmiyorum ki. Her yerde çocuk adam var.
Ha gördüm onları da.
Nerede?
Burada.
Marked a location.
Ulan işaret bile atamıyorum.
Sende nasıl gözüküyor? Nasıl bir tablet o ya?
<laughs>
Nasıl bir renderlama? Ben de renderlamıyor bak şu an. Hadi çocuk adam çıkar kafanı.
Uy. Arkamız var.
Oy. Çocuk adam sen ne diyorsun? Oy. Oy. Çocuk adam. Abi hassasiyet çok yüksek. Ya. Oy.
Hadi canım.
Çocuk adam vurdu bana.
Adam mı baydım? Hadi canım.
Yok hassasiyeti düşürüyorum şu an.
Vallahi öyle oluyor.
Heh.
<laughs>
Düşürdüm hassasiyeti. Nerede çocuk adamlar?
Aa, yukarıdalar. 165.
165. Aa, canları var. Can basıyorum ben. <clears throat> Şu jiroskopun hassasiyetini de düzelttim. MK'da kaldı. Yettim çocuk adamlar neredesiniz? Yettim. Nice. Let's go.
Tamam tamam bu iş olacak kardeşim. Yavaş yavaş olacak. Hissediyorum ben.
Başardık abi. Neyi başardın?
Neyi başardın güzel kardeşim?
<laughs> Alan öleceğiz bu arada, geçmiş olsun.
Olsun ya. Bu maça da artık alana dönürüz yani sıkıntı değil.
<laughs>
<laughs> Buraya kadar gelmişiz. O bile çok.
Alandakiler bizi şaşıracak. Oy. Nasıl vuruyor güzel kardeşim benim be.
Ayo harbi.
Moruk öldük be. Ne vurdum be. Abi emaneti getiriyorum hemen bin. Binsene oğlum kim? Abi gel bin emanete. Bin abi bin abi.
Vay biri deniyor.
Abi bin abi.
Bas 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 bas.
Başaracağız abi. Abi şuraya bir girsek var ya. Tamam. Kaç biri lan?
Taşta dur, taşta dur, taşta dur. Neyse devam et. Arkamızdan sıkacak. Gösterme, sağ sol yap.
Taş taş taş. Taş taş. Abi koşuyorsun sağ sol yapıyor.
He?
<laughs> Koşuyorsun sanki sağ sol yapıyor.
Yok canım, motorla sağ sol yap.
Lan be.
Ya böyle de olmaz ama ya.
İşte nerede kalmıştık?
Aa benim kurşunum kalmamış.
<laughs> Kardeşim ne güzel vurdum kafana ya.
Kaç kilim var lan?
Kaç? 12 abi. Sen ne eşek ya.
Hadi canım.
He? <laughs> Ne oldu ki?
Ha? Ne oldu ki?
Ne oldu ki?
<laughs> Yok canım, şaşırdım. Benden daha çok bekliyordum.
Yok. <laughs> O kadar değil.
Abi çok berbat oynadım ama spreyli bir görsem var ya, daha taşlara hep taradım.
Of çocuk adam be. Ne vurdum be.
Nerede o çocuk adam?
Abi. Abi Rıfkısı var vallahi bak.
Nerede?
Şakası yok Rıfkı'nın biliyorsun. Önündeki taşta abi. Tam önündeki taşta.
Ha gördüm.
Şey kanka Hacı Bektaş lokumu ister misin? Abi molotof attı ya kafası taşlar işte.
Abi bu molotofu nereye atıyor ya? Dur bir de şeyde bomba deneyeyim.
Abi vücut dedi vücut dedi. Başlayabilirsin vücut dedi. Bir tane daha ya.
Ya bir dur ya.
Yok. He pardon.
Allah Allah, bir bomba deniyorduk.
Oldu.
<laughs>
<laughs>
Kendimizi aşmaya çalışıyoruz. Ne var bunda? M24 varmış. Hadi bakayım.
Rıfkısı var ya. Abi bana 556 alsana ya. 556 yok vallahi fakirim.
Düşünmem lazım. Bende de yok lan, o yüzden şeyi yaptım, bıraktım.
<laughs>
Bakayım.
Başka adam yok mu? Bu kadar çatıştık. Bu kadar mermi ettik.
Lan elim ayağım tutmuyor. Topla şunu hadi. Çık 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 çık.
Şöyle bir imkansız vuruş dedim. İmkanı sıfıra sıfır da. Evet imkansız olarak geri kaldı. Bir can basıyorum. Hadi gidelim istersen. Bak bak.
Nereye?
Alana da düşmezsin ya. Bir şey diyeyim mi? Bu maç alanda bitecek ha.
Aha.
Lan bir şey attı. Yalan var burada.
Aha gördüm yılanı valla. Oğlum dur lan yeter.
Lan WhatsApp'tan aradılar beni.
Oğlum kaç tane daha atacaksın?
Nerede?
Önümüzde bir yerde yatıyor ya. Tam gördüm, geri kaçırdım.
Ha.
Şey 330'da çimenin içinde. Dur ben onu alacağım ya.
Ya çok abi yerim ben seni ama ya.
Ya bir dur ya.
Ay. <laughs> Abi tıslıyorlar çok tatlıydı.
Lan elim ayağım tutmuyor.
Canım çekti.
Yemin ederim elim ayağım tutmuyor. Şalterler yandı.
<laughs>
<laughs>
Çok tatlıydı ama orada.
Oğlum loot'u da göremiyorum lan.
Dayanamadım güldüm.
Ben manyaklaştım iyice abi. Ben böyle oynayamam. Ay.
Senin tablet bozuk ya.
<laughs> Yok lan. Tabletin bozukluğundan değil.
Senin tableti bozmuşlar abi. Emin ol.
Hmm. Ondan mı diyorsun?
Şuraya ben... Aynen.
Ne yapıyorduk?
Senlik sıkıntı yok yoksa aman aman. Lan çıksana şuraya. Çocuk adam çık şuraya da. Hop jumping. Ah be.
Hı, sanki birini gördüm.
Nerede?
Lan scope bile açamıyorum adama ya.
<clears throat>
Aha orada.
Oh my god. Sen bu spor yapıyorsun.
Yok abi. Scope bile açamıyorum. Çok var ya şu an nasıl berbat oynuyorum. Nasıl berbat oynuyorum var ya.
Sen kesin bir 20 kilo aldın. O yüzden böyle konuşuyorum. Ben seni bileyim.
Nerede 22?
Her yerde.
Ya bırak ya.
Çocuk adam nerede yatıyor ya?
Allah'tan kork. Son bir kişi mi?
Ya hain pusu yapacak bize he. Oynat bakalım.
<clears throat>
Ben de mi tıslasam ya? Güzel olur aslında.
Bu niye göstermiyor hala kendini? Açık açık koşuyoruz burada aval aval.
Fatih'e kasıyor herhalde arkadaş.
Öyle mi diyorsun?
Fatih'in bir üst ligi çıktı mı acaba?
Ama birbirimizden bayağı...
Fatih'in bir üst ligi.
Adam İmparatorluk Ligi'ne kasıyor.
Oyundayım arama oyundayım. İmparator Ligi.
Başla öyle mi yazsak ne etsek İmparatorluk Ligi'ne kasıyoruz.
Kaptım
<laughs>
<laughs>
8 parmakla İmparatorluk Ligi'ne doğru.
Mantıklıymış o. <laughs> PUBG Mobile'in Fatih'in bir üst ligi.
Sevdim ben bu başlığı.
İmparator.
Hadi bakayım başlığı bunu kullanacağım. Abi nerede bu adam ya? Nasıl körüm nasıl körü? Bir bilsen. Tabletin eğimini meyimini de değiştirdim ya.
Aşağı çalıya malıya her şeye sıkıyorum.
Abi o bence herhalde şu ağacın orada bir yerde ya.
Hile açalım biz ya. Biz de hile açalım artık. <clears throat> Şunda mı?
Ne hilesi ya, Allah bir belalarını versin. Şu 3.65'teki ya. İşaret çekemiyorum ki.
Ya ama bir şey diyeyim mi? Helal olsun, iyi pustu bak.
Hı? İyi pusu canım.
Orada da değil herhalde. Çocuk adam gel limon vereceğim gel.
Oğlum benim ekranda mesaj yeri ne arıyor ya? Tam ortaya sokmuşum. Ekranın tam ortasında mesaj şeyi var. Yeni fark ediyorum ha.
Kıyamam ben sana.
<laughs>
Kıyamam ben sana.
Buldun mu?
Yerim ben seni.
Buldun mu? La dur lan tavalyaydık.
<laughs> Ya tamam alacaktım da yapmayalım ya. <laughs> Yazıktır ona. Sıkıyorum karşılık da vermiyor. Ulan bekleme.
Hadi bakayım. Eline sağlık bronz. <laughs>
<laughs> Bu nasıl dert?
Ay, sen bu işi biliyorsun abi.
Ay.
<laughs>
Yapıyoruz biz bu işi. Artı 130.
Oo, killere bak. Oo, bot ligi hadi bakayım.
<laughs> Aynen.
İmparatorluk ligi 8 parmak ligi hadi. <laughs> Abi de tavuk atayım sana, yersin.